Ben 25 yaşında, üniversiteden mezun olalı 2 yıl olmuş genç bir kızım. Ailemle birlikte Aksaray'da yaşıyoruz. Annem ev hanımı, babamsa yıllarca kendi küçük esnaf dükkanını işletmiş, şimdi yarı emekli sayılır. Orta gelirli ama kendine yeten bir aileyiz. Şükür bugüne dek huzurlu, mutlu bir hayatımız oldu. Üniversiteyi Türkiye'nin sayılı iyi okullarından birinde mühendislik bölümünde bitirdim. Mezun olurken geleceğe dair büyük umutlarım vardı. Hem aileme destek olmak, hem kendi ayaklarımın üzerinde durmak istiyordum. Annemle babam benimle gurur duyuyordu. Her şey yolunda gibiydi. Ta ki o talihsiz güne kadar. Mahallemizde komşuluk ilişkileri çok kuvvetlidir. Annem, çevredeki diğer ev hanımlarıyla sık sık gün adı verilen toplantılar düzenler. Sırayla birbirlerinin evinde toplanıp ikramlar yaparlar, sohbet ederler. Ben de annemin bu keyifli günlerine bazen katılır, komşu teyzelerin muhabbetlerine dahil olurdum. Her şey annemin evde düzenlediği bir komşu günüyle başladı. O güne kadar evimizde her şey sıradandı, huzurluydu. Annem yaklaşık 2 ayda bir kendi sırası geldiğinde komşu kadınları bizde ağırlardı. Ben o gün evdeydim ve anneme hazırlıklarda yardım ettim. Çeşit çeşit ikramlıklar yapıldı, çaylar demlendi. Öğleden sonra mahalleden 7-8 kadın bize geldi. İçlerinde annemin en yakın arkadaşı sayılan komşumuz Münevver teyze de vardı. Hepsi beni küçüklüğümden beri tanırdı. O gün sohbet dönerken konu haliyle bana, yani evin kızına geldi. Annem benim iyi bir üniversiteden başarıyla mezun olduğumu anlattı. Komşular da maşallah diyerek tebrik ettiler. Münevver teyze biraz imalı bir ses tonuyla, "Okusun da büyük adam olsun inşallah. Gerçi diploma da yetmiyor artık, iş bulmak zor," dedi. Annem benim mutlaka güzel bir iş bulacağıma inandığını söyleyip konuyu değiştirdi. O an bu lafa pek takılmadım. Herkesin yanında öylece söylenmiş masum bir söz gibiydi. Günün ilerleyen saatlerinde kadınlar kendi aralarında konuşurken Emine abla, "Şule Hanım, kızın da artık evlilik çağına gelmiş, talipleri vardır," diye laf attı. Annem de gülerek, "Bakıyoruz hayırlısıyla. Önce iş güç sahibi olsun isterim ama kısmeti de önemli," dedi. Bu sırada Münevver teyzenin "Zaman hızlı geçiyor tabii. Bazen kısmet de insanın ayağına gelmeyebiliyor," dediğini duydum. Sesi tuhaf bir tonda çıkmıştı. Hafif bir tebessümle söylese de sözlerinin altındaki anlam canımı sıktı. Yine de üstünde durmadım.
Misafir kadınlar akşamüstü dağıldılar. Annemle birlikte ortalığı toplarken Münevver teyze son kalanlardan biriydi. Mutfakta anneme yardım etme bahanesiyle diğerlerini yolcu ettikten sonra biraz daha kaldı. Ben bulaşıkları makineye dizerken salondan çantasını topladı ve sonunda o da gitti. Annemle yorgun düşmüştük ama güzel bir gün geçirdik diye düşündük. Ne var ki o günden sonra evimizde tuhaf bir değişim yaşanmaya başladı. İlk başlarda pek anlam veremedik. Her şey azar azar kötüye gidiyordu sanki. Mesela annemle babam normalde çok uyumlu bir çifttir. 30 yıllık evliliklerinde doğru dürüst kavga etmemişlerdir. Ama komşu gününden sonraki haftalarda ikisinin de üstünde bir gerginlik, sinir hali ortaya çıktı. Ufacık şeylerden tartışır oldular. Benim de ruh halimde değişimler başladı. Sabahları yataktan yorgun ve isteksiz kalkıyordum. İş başvurularından sürekli olumsuz dönüş alıyordum. Sanki görünmez bir duvarla karşılaşıyordum. O sıralar birkaç yerle görüşmem olmuştu ama hiçbiri olumlu sonuçlanmadı. Normalde ümidimi kolay kesmeyen ben, her ret cevabında daha çok karamsarlığa kapılır oldum. Evde sürekli bir huzursuzluk havası esiyordu. Sanki güneşli evimizin üstüne görünmez bir gölge düşmüştü. Bir akşam yemek masasında yine tatsız bir tartışma çıktı. Annem işsizlik konusunda halimi hatrımı sorarken babam iç çekip "Onca okudun, o kadar masrafı parayı kenara koysaydık şimdi daha hayırlı olurdu," dedi. Bu söz zoruma gitti. Sinirlenip "Baba ben mi suçluyum iş bulamadığım için?" diye çıkıştım. Annem de babama kızdı. "Kızımız zaten üzülüyor, sen iyice moralini bozuyorsun," dedi. Babam kaşlarını çatarak tabağını itip sofradan kalktı. Önceden biz üçümüz bir arada ne güzel yemekler yerdik, şimdi herkes ayrı köşeye çekilir oldu. O gece odama kapandığımda kendi kendime bize nazar mı değdi acaba diye düşündüm. Merakıma yenilip internette araştırmaya başladım. Aileye büyü yapıldığı nasıl anlaşılır diye yazdım. Karşıma çıkan bir yazıda aile içi ani tartışmalar, huzursuzluk, depresif ruh hali ve kabusların artması gibi durumların büyü habercisi olabileceği yazıyordu. Okudukça içim ürperdi. Bizim evde yaşananlar bu belirtilere ne kadar benziyordu. Annemle babam neredeyse her gün tartışır hale gelmişti. Ben sebepsiz bir karamsarlık ve keyifsizlik içindeydim. Geceleri uyku düzenim bozulmaya başlamıştı. Sık sık kötü rüyalar görüyordum. Evimizin enerjisi ağırlaşmıştı. Sanki bir ağırlık çökmüş gibiydi. Neşeli sohbetler yerini sessizliğe bırakmıştı. Bu okuduklarımı annemle paylaşmaya çekindim. Bana inanmayacaklarını düşündüm. Ayrıca belki de gerçekten sadece dönemsel bir stres yaşıyorduk. Kendi kendimi korkutmak istemedim. Ama içime bir kurt düşmüştü bir kere.
Zaman geçtikçe işler düzelmedi. Aksine garip şanssızlıklar üst üste gelmeye başladı. Mezun olduğumdan beri iş bulamadığım yetmezmiş gibi, tam da o dönem girdiğim mülakatlardan birinde çok ümitlenmişken, son anda pozisyon iptal edildi. Başka bir görüşmede neredeyse işe kabul edilecekken, referans kontrolünde anlamsız bir pürüz çıkıp işe alım süreci durdu. Sanki görünmez bir el, ne zaman ayağım biraz yere sağlam basacak olsa beni tökezletiyordu. Bu arada evlilik yaşım geldiği için, bir de iş bulamadığım ve evde durduğum için ailem uygun birini bulup tanıştırmak niyetindeydi. Açıkçası ben de hayırlı bir kısmet çıkarsa evlenmeye sıcak bakıyordum. İki defa görücü usulü sayılabilecek tanışma yaşandı. İlkinde uzaktan akrabamız vasıtasıyla beni bir mühendisle tanıştırdılar. İlk görüşmemiz gayet iyi geçmişti. Çocuk da kibar ve anlayışlıydı. Tam umutlanmaya başlamışken bir sonraki buluşma öncesi aniden vazgeçtiğini iletmişti. Sebep olarak da benim ona yeterince sıcak davranmadığımı, kendisinin de bana ısınamadığını söylemiş. Halbuki gayet de iyi anlaşmış gibiydik. Bu duruma çok şaşırdım. İkinci denemede ise komşumuzun yeğeniyle görüştürdüler. Bu sefer de daha ilk buluşmada anlamsız bir tartışma çıktı. Çocuk benim bazı sorularıma alındı. Ben de onun tavrına sinirlendim ve bir saat içinde görüşmeyi kesip evlere döndük. Ailem nasip değilmiş dese de içim içimi yiyordu. Neden her şey bu kadar ters gidiyordu? Ailemle ilişkimiz de gitgide soğuyordu. Evde herkes kendi odasına çekiliyordu. Ortak sohbetler kalmamıştı. Ben bazen gün boyu tek kelime etmediğimi fark ediyordum. Annem desen neşesi kaçmış, sürekli düşünceli bir halde dolaşıyordu. Babam da sinirli ve aksi olmuştu. En ufak şeye parlıyor, sonra da pişman olup içine kapanıyordu. Böyle şeyler bize o kadar yabancıydı ki, bizi aile yapan sevgi ve anlayış adeta buhar olup uçmuştu. Bu sırada ben de kendi içimde gelgitler yaşıyordum. Bazen her şeyi bırakıp başka bir şehre gitmek istiyordum. Evdeki baskı ve negatif enerji o raddeye gelmişti. Bir yandan da ailemi bu halde bırakıp gitmeye gönlüm razı olmuyordu. Geceleri uyumadan önce dua etmeye başladım. Belki de bir sınavdan geçiyorduk, sabretmeliyiz diye düşünüyordum. Bu sıkıntılı sürecin ortasında bir gece hayatımın en ürpertici rüyalarından birini gördüm. Rüyamda evimizde gece vakti tek başıma uyanıyorum. Evde derin bir sessizlik var. Annem ve babam ortalıkta görünmüyor ama ben bunu garipsemiyorum. Sanki dışarıda bir şey beni çağırıyor gibi bir hisle evin kapısını açıyorum. Ay ışığı altında sokak bomboş ve ürkütücü bir sessizliğe bürünmüş. Adımlarım beni istemsizce mahallemizin sokaklarına doğru yönlendiriyor.
Sokağın köşesinde eskiden kalma, artık kullanılmayan eski bir tulumba vardır. Rüyamda o tulumbanın yanından geçerken bir anda kendi kendine çalışmaya başladığını görüyorum. Hiç kimse yokken pompanın kolu inip kalkıyor, gıcırdayarak siyah bir su akıtıyor. Şaşkınlıkla durup bakıyorum. Bu saatte kim kullanıyor bunu diye düşünürken kimsecikleri göremiyorum. İçimi bir huzursuzluk kaplıyor, adımlarımı hızlandırıp parka doğru yürümeye devam ediyorum. Parka vardığımda gece karanlığında salıncakların olduğu oyun alanı gözüme çarpıyor. Hafif bir rüzgar esiyordu belki, bilemiyorum. Ancak tam orta yerdeki salıncak kendi kendine yavaşça sallanıyor. Boş salıncağın zincirleri gıcırdıyor, ileri geri hareket ediyor. Kalbim küt küt atmaya başlıyor. Korkuyla yutkunup kendime bunun sadece rüzgar olduğunu söylemeye çalışıyorum. Adımlarımı hızlandırıp parkın yanından uzaklaşmaya çalışıyorum. Birkaç metre geçtikten sonra dayanamayıp arkamı dönüp tekrar salıncağa bakıyorum. İşte o an nefesim kesiliyor. Boş sandığım salıncakta uzun beyaz elbiseli bir kadın oturuyor. Ay ışığında silüeti seçiliyor. Saçları bembeyaz, keçeleşmiş gibi ama beline kadar uzun. Yüzünü net göremiyordum ama varlığını iliklerimde hissediyorum. Dehşete kapılmış halde gözlerimi ovuşturup yanlış görüyor olmayı diliyorum. Salıncak hala ağır ağır sallanıyor ve o beyaz giyimli kadın şimdi başını bana doğru çevirmiş bir şekilde oturuyor. Korkuyla ellerimle yüzümü kapatıp "Uyan, uyan" diye mırıldanıyordum kendi kendime. Ellerimi yüzümden çektiğimde kadın salıncakta değil. Tam bir rahatlama hissi yaşayacaktım ki birdenbire kadının karşımda durduğunu fark ediyorum. Bir çığlık atmak istiyorum ama sesim çıkmıyor. Kadın neredeyse benim boyumda, soluk benizli ve gözleri simsiyah bir silüet olarak önümde duruyor. Yüzü korkutucu görünüyor. İnsana benzemiyor. Ama bir yandan da annemin arkadaşı Münevver teyzeyi andırıyor. Yüzü korkunç derecede öfkeli. Dudakları kıpırdıyor ama anlamsız, garip bir dilde bir şeyler mırıldanıyor. Kulağımın dibinde boğuk bir ses. Ne dediğini anlayamıyordum ancak içime tarifsiz bir dehşet salıyor. Dizlerimin bağı çözülüyor. Oracığa yığılıyorum ve o anda uykumdan uyanıyorum. Yatağımda sıçrayarak uyandığımda kalbim deli gibi çarpıyordu. Ter içinde kalmıştım. Odanın karanlığında bir süre gerçek dünyada olduğuma ikna olmaya çalıştım. Rüyanın etkisi öylesine güçlüydü ki hala odanın bir köşesinden bana bakan o korkunç varlık varmış gibi hissediyordum. Çığlığımı zor zapt ettim. Hemen ışığı açtım ve derin derin nefes aldım.
Annemlerle aynı katta ayrı odalarda kalıyorduk. Onları uyandırmak istemedim ama içimde büyük bir ürperti vardı. Sabaha kadar doğru dürüst uyuyamadım. Sürekli rüyayı düşündüm. Kadın gerçekten Münevver teyzeye mi benziyordu, ben mi öyle sanmıştım? Benzese de bu rüyanın bir anlamı var mıydı bilemiyordum. Ertesi sabah kahvaltıda solgun ve bitkin halimi gören annem ne olduğunu sordu. Bir kabus gördüğümü söyleyip geçiştirdim. Detaylarını anlatamadım. Nasıl anlatabilirdim ki? Annem, üzerine bir bardak su iç, hayra yor diyerek teselli etti. Babam da, stresten böyle rüyalar görüyorsun herhalde, dedi. Belki haklılardı. Aylardır yaşadığımız gerilim rüyalarıma yansıyordu. Fakat içimde bir ses bana bunun sadece stres olmadığını söylüyordu. Aradan birkaç ay geçmişti. Evimizdeki gariplikler devam ediyordu. Ama biz bir şekilde alışmış gibiydik bu durağan mutsuzluğa. Ta ki bir ilkbahar günü annemin bahar temizliği yapmaya karar vermesine kadar. Annem koltukların minderlerini yıkamak, koltukları silmek için kolları sıvadı. Ben de ona yardım etmeye başladım. Oturma odamızdaki büyük çekyat koltuğu duvardan çekip altını süpürmek istedik. Koltuğu hareket ettirirken birden annem, "Dur, şurada bir şey var," diye seslendi. Koltuğun arkasına yakın, sırt minderi ile oturma minderi arasındaki boşlukta küçük bir düğümlü bez parçası duruyordu. Birlikte o şeye eğilip baktık. Annem tedirgin bir sesle, "Kızım şunu al bakayım neymiş?" dedi. Elime eldiven geçirip dikkatlice bezi oradan çıkardım. Küçük, üçgen şeklinde katlanmış, sararmış bir muskaydı. Annemle göz göze geldik. İkimizin de yüzü bembeyaz olmuştu. Annem hemen "Eûzü besmele çek" diyerek dualar okumaya başladı. Aklımdan bin türlü düşünce geçti. Bu muska bizim koltuğumuzun arasına nasıl girmişti? Kim koymuş olabilirdi? Annem titreyen sesiyle, "Kızım hemen yere bırak," dedi. Hemen orta sehpanın üzerine, bir kağıt parçası üzerine koyduk muskayı. Babamı çağırdık. Babam gelip de olayı öğrenince önce inanamadı. Muskayı eline alıp inceledi. Üzeri yıpranmış iplerle sarılıydı. İçinde muhtemelen bir kağıt ya da yazı vardı. "Kim yapar böyle şeyi evimize?" diye öfkeyle söylendi babam. Oturup düşünüp taşındık. Bu ne zaman konmuştur? Kim koymuştur? Aklımıza tek bir gün geldi. Annemin komşuları ağırladığı o gün. Çünkü evimize en son o kadar yabancı o zaman girmişti. Onun dışında misafirimiz pek gelmemişti bu süreçte. Annem, "Yoksa o gün birisi mi koydu bunu?" diye fısıldadı. Babam kaşlarını çatmış, "Olmaz öyle şey, hepsi bizim ahbaplarımız, niye yapsınlar?" dese de sesi pek emin gelmiyordu. Benim aklımdan ise Münevver teyzenin o gün salonda çantasını toplar gibi dolandığı an geçti.
O an bunu dile getirmedim. Çünkü böyle korkunç bir suçlamayı düşünmek bile istemiyordum. Evimizin ortasında o muska dururken içimizi tarifsiz bir ürperti kaplamıştı. Annem duasını okuyor, ben elim ayağım buz kesmiş halde ne yapacağımızı bilemiyordum. Babam, böyle şeylere inanmam ben aslında ama herhalde biri bize kötülük yapmak istemiş diye mırıldandı. Annem ise çoktan inanmaya başlamıştı bile. Demek ki aylardır bu yüzden huzurumuz kaçmış, kızımın kısmeti bağlanmış diye ağlamaklı oldu. Babam muskanın iplerini çözmeye yeltendi. Bakıp anlayalım içinde ne var diyordu. Fakat annem telaşla engel oldu. Sakın açma. İçinde ne yazdığını okumak tehlikeli olabilir. Aslında ne yapmamız gerektiğini hiç bilmiyorduk. Ben daha önce üniversite zamanı arkadaşlarla korkunç hikayeler anlattığımız, eğlendiğimiz bir akşamda muskanın asla yakılmaması gerektiğini, bulununca suya atılıp yazılarının çözündürülmesinin en doğrusu olduğunu duymuştum. Annem de bir benzerini duymuş olmalı ki, muska yakılmaz, gel bunu bir suya bastıralım diye önerdi. Ancak babam, önce bir bilen kişiye danışalım, kendi başımıza iş yapmayalım dedi. Sonuçta böyle bir durumda ne yapacağımızı kestiremiyorduk. Babam durumu mahalledeki emekli bir imam arkadaşına danıştı. O da babama Aksaray'da değil ama yakın bir ilçede yaşayan, bu işlerle ilgilenen birini önerdi. Belki bize yardım edebilirdi. Muska ortaya çıktığı anda evde esen o karanlık hava sanki iyice yoğunlaşmıştı. Annem bir köşede tesbih çekip ağlıyordu. Kim yaptı bize bunu? Kimin günahı bu? Diye söyleniyordu. Ben onu teselli etmeye çalışsam da kendim de sarsılmıştım. Yıllardır tanıdığımız, evimize girip çıkan insanlardan biri bize büyü yapmış olabilirdi. İnsan kalbi ne kadar kin ve kıskançlık dolu olabilirdi ki böyle bir kötülüğe kalkışsın. Ertesi gün vakit kaybetmeden babamın bahsettiği hocadan randevu aldık ve ailecek yola çıktık. Annem muska paketini küçük bir buzdolabı poşetine koymuş, besmele çekerek çantasına yerleştirmişti. Hepimiz gergin ve endişeliydik ama içimizde bir nebze de olsa umut filizlenmişti. Belki bu kabusun bir çözümü olacaktı. Hoca, komşu ilçede mütevazı bir evde yaşıyordu. İçeri buyur etti bizi. 60'lı yaşlarında bir adamdı. Babam getirdiğimiz muska paketini çıkarıp masaya koydu ve durumumuzu anlatmaya başladı. Aylardır süren huzursuzluklarımızı, benim iş ve kısmet konusundaki talihsizliklerimi, sonunda evde bulduğumuz bu muskayı tek tek anlattı. Hoca dikkatle dinledi.
Anlatmamız bitince hoca masadaki muska paketini aldı. Üzerine şöyle bir baktı. Eline almadan önce gözlerini kapatıp Arapça birkaç dua mırıldandı. Sonra dikkatlice paketi açtı. Biz de nefesimizi tutmuş izliyorduk. Hoca, muskanın dışındaki bez parçasını çözerek içindeki kağıdı çıkardı. Göz ucuyla kağıdın üzerindekilere baktı, sonra kağıdı tekrar katlayıp bezine sardı. Evinize bir muska konmuş, doğru. Bu, kısmet bağlama niyetiyle hazırlanmış bir büyü. Aile saadetinizi bozmak, özellikle kızınızın iş ve evlilik kısmetini kapatmak için yapılmış. İçine yazılanlar, kızınızın talihinin dönmesini engellemek, evde huzursuzluk çıkarmak üzere hazırlanmış. Aile mutluluğunuzu çekemeyen biri bu yola başvurmuş, dedi. Babam kısık bir sesle, "Bunu kim yapmış olabilir hocam? Bir düşmanımız yok. Akrabalarımızla aramız iyidir," diye sordu. Hoca bir an duraksadı. "Ne yazık ki böyle kötülükler bazen en yakın bildiklerimizden gelir," diye yanıtladı. İçime o an bir ateş düştü. Hoca devam etti. "Bu büyüyü yaptıran kişi, sizin evinize girip çıkabilen, ailenize yakın bir tanıdığınız. Kalbinde size karşı kıskançlık besleyen bir kadın." Gözümün önüne tek bir kişinin yüzü geldi. Annemin o en güvendiği dostu Münevver teyze. Kendi kızları okuyamamıştı. Belki içten içe bizi kıskanmış olabileceğini daha önce de az çok seziyordum. Annemle babam birbirlerine baktılar. Belli ki ikisinin de zihninde bazı isimler dolanıyordu ama dillendiremediler. İnsan bir an düşünse bile konduramıyordu işte kimseye bu kötülüğü. Hoca, yapanın kim olduğundan ziyade biz bozmaya bakalım diyerek konuyu kapattı. Önündeki muska malzemelerini bir araya topladı. Bir kavanoz içinde su hazırladı. Suya tuz ve sirke karıştırdı. Muska kağıdını bu suyun içine bıraktı ve üstüne yine dualar okumaya başladı. Sonrasında kavanozun kapağını sıkıca kapattı. Bir de boş bir kaseye su koydu ve yine üzerine dualar okudu. Bunu da bir şişeye doldurdu. Son olarak bir kağıda bir şeyler yazdı, katladı ve kumaşa sardı. Kavanozdaki muskanın 15 gün suda kalıp çözünmesini, sonrasında da akarsuya atılmasını söyledi. Okuduğu bir şişe suyu da 15 gün boyunca birer yudum içecek, koruyucu muskayı da yine 15 gün boyunca üzerimde taşıyacaktım. Böylece inşallah büyünün tesiri yok olacaktır dedi. Annem, "Allah razı olsun hocam," diye defalarca teşekkür etti.
Hoca son olarak bize bazı öğütler verdi. Evde Kur'an okumamızı, okuyamıyorsak bile telefondan açıp dinlememizi tavsiye etti. Bu tür kötülüklerden korunmak için manevi kalkanınızı güçlü tutun, dedi. Biz muskanın kim tarafından yaptırıldığını sormak istesek de bir noktada bunun peşine düşmenin faydasızlığını anladık. Hoca da zaten isim vermekten imtina etti. O evden çıkarken üstümüzden büyük bir yük kalkmış gibiydi. Belki tüm bunlar psikolojikti. Belki gerçekten vardı bilemiyorum. Ama ilk geceden itibaren evimizdeki hava hissedilir şekilde değişti. O gece ailecek oturup ilk defa sakin bir sohbet gerçekleştirdik. Konuşmamız döndü dolaştı, bu işi kimin yapmış olabileceği meselesine geldi. İsim vermeden, yakınımızdan biri ise en çok güvendiğimiz, kapımızı açtığımız insanlar işte, diye dert yandı annem. Ben yine de isim telaffuz etmek istemiyordum ama aklımdan Münevver teyze çıkmıyordu. Annemin o gün en son evde kalan, mutfakta oyalanan arkadaşı oydu. Söylediği imalı sözleri hatırladıkça içim ürperiyordu. Yine de annemin üzülmesini istemediğim için açıkça o yapmıştır diyemedim. Annem de belki aynı kişiyi düşündü ama sesli dile getirmeye yüreği el vermedi. İlerleyen haftalarda ufak ufak değişimler yaşamaya başladık. Öncelikle annemle babam arasındaki anlamsız sürtüşmeler kesildi. Sanki hiç kavga etmemiş gibiydiler. Eski muhabbetlerine geri döndüler. Benim de uyku düzenim düzeldi. Kabuslar artık yoktu. Aksine huzurla uyur olmuştum. İlk iş olarak yeniden özgeçmişimi güncelleyip iş başvuruları yapmaya koyuldum. Bu kez dönüşler olumlu gelmeye başladı. Çok geçmeden Aksaray'daki bir şirketten mülakata çağrıldım ve kısa süre içinde kabul edildiğim haberi geldi. Bu bizim için büyük bir dönüm noktasıydı. Evlilik kısmeti konusuna gelince belki iş bulmam kadar hızlı bir gelişme olmadı ama orada da olumlu işaretler belirdi. Daha önce görüşüp anlaşamadığım o mühendis çocuk aylar sonra bir vesileyle tekrar haber yollayıp görüşmek istediğini iletti. Bu sefer ben istemedim gerçi ama bunun olması bile talihimin değişmeye başladığının bir göstergesiydi. Ayrıca iş yerinde tanıştığım biriyle arkadaşlığımız ilerlemeye başladı. Belki de aradığım kişi odur, zaman gösterecek. Biz evde olanları fazla yaymamaya karar verdik. Bu tür şeyler dedikodu malzemesi olmasın. Bir de yapan kişiyi açığa çıkarmak gerginlik yaratmasın istedik. Annem, içinde hala bir şüphe ve hayal kırıklığıyla o yakın arkadaşlarına karşı mesafe koymaya başladı. Özellikle Münevver teyzeyle arasına belli bir mesafe girdi. Eskisi gibi sık görüşmüyor, bahaneyle ziyaretlerini seyrekleştiriyordu. Münevver teyze ilk başta anlam veremese de sanırım hissediyordu bir şeylerin değiştiğini. Ben onu görünce içten bir tebessüm dahi edemez oldum. Tüylerim diken diken oluyordu.
Yaptıysa bile belli etmiyordu. Belki de pişman olmuştu, kim bilir. Sonuçta açıktan yüzleşecek bir durumda değildik. Kanıtımız yoktu. Zamanla biz de bu mevzuyu evde konuşmamaya, ardımızda bırakmaya çalıştık. Şimdi yine evimiz huzurlu. Anne babamla aram eskisi gibi sevgi dolu. İşime dört elle sarıldım. Geleceğe daha umutla bakıyorum. İnanıyorum ki Allah bizi korudu ve bu belayı def etti. Kötülük yapan da elbet bir gün karşılığını alır.